Merhabalar. Bir önceki videoda bir sanal makine oluşturmuştuk ve bunun içine Ubuntu işletim sistemini kurarak bir Linux çalışma ortamı yaratmıştık. Bu video ile birlikte aslında yeni bir alt seriye başlamış oluyoruz. Bu serinin ismi Linux'un temelleri. Aslında Linux çok geniş bir konu, yani kısa bir videoda anlatılabilecek bir şey değil. Komutlardan dosya yapısına, network'ten servislere gibi birçok alt başlığı var. Ben bu konuların hepsini tamamen command line üzerinden Linux komutlarıyla anlatmayı planlıyorum. Bu nedenle ilk konumuz Linux komutları olacak. İlk olarak başlangıç için önemli gördüğüm temel 15 Linux komutuyla Linux dünyasına giriş yapıyoruz. Hadi başlayalım. İlk olarak geçen videoda hazırladığımız sanal makinamızı açalım ve Linux çalışma ortamımıza ulaşalım. Sanal makinayı VirtualBox'la kurmuştuk. Yeniden VirtualBox'ı açıyorum. Şu an makinamız off durumda. Start'a basarak çalıştırıyorum. Makinamız açıldı. Login oluyorum ve desktop'a geldim. VirtualBox içinde desktop bu şekilde küçük gözüküyor. Aslında ileriki videolarda zaten buna Remote SSH Connection ile bağlanacağız ama şu anki ilk videolarda bu ekran üzerinde çalışmayı yapacağım. Bu nedenle biraz zoom yapmam iyi olacak çünkü küçük gözüküyor. Şimdi ilk olarak terminal uygulamasını açmamız gerekiyor. Buradaki Show Applications'tan terminal yazarak ulaşabilirsiniz. Terminal bize Linux komutlarını çalıştırabileceğimiz bir ortam yaratıyor. Eğer hiçbir komut yazmadan boş bir şekilde Enter'a basarsanız bu şekilde bir alt dizine geçiyor. Şimdi ilk komutumuz pwd. Bu Print Working Directory'nin baş harflerinden oluşan bir komut ve bize bulunduğumuz dizini söylüyor. Linux dosya yapısı ile ilgili ayrı bir video hazırlayacağım ama şimdi konunun anlaşılabilmesi için kısa birkaç bir şey söylemek istiyorum. Linux'ta hiyerarşik bir dosya yapısı var. Gördüğünüz gibi ben şu anda /home/ubuntu altındayım. En başta bir slash işareti var. İşte buna root directory veya kök dizin diyoruz. Linux işletim sistemi içinde bulunan bütün dosyalar bu kök dizin altında yer alıyor. Bunu Windows'tan örnek vererek anlatmam gerekirse mesela bilgisayarımızda sadece C diski var diyelim. Bizim bütün dosyalarımız C diski içinde oluyor. İşte C diski bizim için kök dizin olmuş oluyor. Ama Windows'ta şöyle bir fark var. Mesela bir USB taktığımız zaman veya ikinci bir hard disk taktığımız zaman Windows'ta yeni bir sürücü gibi görünüyor. Yani D bölümü veya E bölümü gibi. Ama Linux'ta böyle değil. Biz yeni disk de taksak, USB de taksak hepsi bu slash'la başlayan kök dizinin altında sıralanmak zorunda. İleriki videolarda bu konuyu ayrıntılı olarak zaten ele alacağız. Şimdi ikinci komutumuza geçelim. Ls.
Ls komutu bulunduğumuz dizindeki dosya ve klasörleri listeler. Biz bir önceki çalıştırdığımız komutta, pwd komutunda Home Ubuntu altında olduğumuzu görmüştük. Burada çalıştıracağım ls komutuyla birlikte Home altındaki Ubuntu klasörünün içinde bulunan dosya ve klasörleri görüyoruz. Şimdi ben desktop klasörünün içine girmek istiyorum. Yani Home Ubuntu altındaydım ve buranın içinde desktop isminde bir klasör var ve ben de bunun içine girmek istiyorum. Bunun için çalıştıracağım komut cd komutu. Change Directory'den geliyor. Cd boşluk girmek istediğim klasörün ismini yazıp Enter'a basarsam artık bu klasörün içine girdim. Pwd komutuyla birlikte mevcut çalıştığım Working Directory'yi görebilirsiniz. Home Ubuntu altındaydım. Home Ubuntu Desktop altına geldim. Şimdi burada bir ls çalıştıralım. Burada herhangi bir dosya veya klasör var mı görelim. Bakın, ls çalıştırdım. Burada herhangi bir çıktı vermedi. Demek ki desktop klasörünün altında henüz bir dosya veya klasör yok. Şimdi bir sonraki komutumuz mkdir. Bu komut klasör yaratmamızı sağlıyor. Mkdir yazıp boşluk bırakıp klasör ismimizi yazıp Enter'a basarsak bizim için test isminde bir klasör yarattı. Bunu nasıl görebiliriz? Burada ls komutunu çalıştırırsak gördüğünüz gibi burada artık test isminde bir klasör var. Hatta bunu görmek için şöyle bir şey de yapabiliriz. Bizim şu an çalışmış olduğumuz Home Ubuntu Desktop klasörü aslında açılışta gördüğümüz desktop'ın bağlı olduğu klasör. Terminalimizi küçültürsek bakın burada test klasörünün yaratıldığını buradan da görebiliriz. Tekrar terminale dönüyorum. Şimdi bir sonraki komutumuz touch komutu. Touch komutu da bize boş bir dosya yaratmamızı sağlıyor. Mkdir bize klasör yaratmıştı. Touch'la da boş bir dosya yaratacağız. Dosyamızın ismi de file1 olsun. Touch boşluk dosya ismini yazarak Enter'a bastığım zaman artık bize bir dosya yarattı. Ls komutuyla bu dosyamızı da görebiliriz. Gördüğünüz gibi klasörler şu renkte ve şu formatta gösterilirken dosyamız düz beyaz renkte gösteriliyor. Bu renklendirme tamamen bu çalıştığımız terminal ortamı ile ilgili. Her yerde bu tarz ayrım göremeyebilirsiniz. Şimdi yarattığımız dosyayı da görmek için tekrar masa üstüne gidiyorum. Gördüğünüz gibi burada dosyamız yaratılmış durumda.
Windows'ta çalışan kişilerin alışkan olduğu bir dosya uzantısı durumu var. Mesela bu tarz dosyalar .txt gibi bir extension'la biter. Linux'ta böyle bir yapı yok. Yani ben buraya yeni bir dosya yaratayım. Touch file 2.txt diyeyim. Enter'a bastığım zaman aslında şuradan masa üstünden de bakabiliriz. Bununla bunun arasında hiçbir fark yok. Aslında bu bir uzantı olmadı. File 2.txt isminde bir dosya olmuş oldu. Linux'ta dosya ve klasör olarak ayrım var. Dosya olarak yarattığımız her şey bir şekilde böyle metin dosyası oluyor. Şimdi size bir metin editörü göstermek istiyorum. Aslında bu da ayrı video olabilecek bir konu. En popüler metin editörlerinden VI editörü var, Vim. Ama onun özelliklerini bilmeyince gerçekten karışık olabiliyor. Kullanımı Vim'den daha kolay olan Nano isimli bir metin editörü daha var. Şu anda ben onu göstereceğim. Nano yazıp boşluk dosya adımızı yazıp Enter'a bastığımız zaman bizi bu terminal içinde metin editörüne götürüyor. Şu anda bu ortam Windows'taki tıpkı not defteri gibi bir metin editörü. Şimdi buraya bir şeyler yazabiliriz. Yazılım dünyasında klişeleşmiş bir cümleyle başlayalım. Hello world. Evet, aynı metin editöründe olduğu gibi Enter'la alt satıra geçebiliyoruz. Series gibi nokta. Yine alta geçtim. Evet, bu şekilde klasik bir metin editörü. Aşağıda bazı aksiyonlar için ipuçlarını görebilirsiniz. Ben şimdi bu dosyayı bu şekilde kaydetmek istiyorum. Bunun için de exit yapmam lazım. Yani Ctrl X. Ctrl X diyorum. Şimdi bana yeni bir soru soruyor burada. Bu dosyayı modifiye ettiğim bu dosyayı kaydetmek istiyor musun diye. Ben kaydetmek istiyorum. Y harfine bastım. Şimdi yine bu isimle dosya oluşturulacağını söylüyor. Enter'a basıyorum ve artık ben bu file 1 içeriğini aslında güncelledim. Bunu command line dışında da görmek için tekrar arayüzüne dönüyorum masa üstüne. File 1 içine yazmıştım. Bunu çift tıkladığım zaman az önce terminalde yazdığım şeyleri burada görebilirsiniz. Hatta buradan edit'e de devam edebilirsiniz. Ve yine save edip kapatıyorum. Şimdi tekrar terminale dönüyorum. Yeni komutumuz cat komutu. Cat komutuyla birlikte dosyaların içeriğini ekranda görebiliyoruz. Nano ile file 1'i editlemiştik. Cat komutuyla da cat boşluk file 1 dosya ismini yazarak enter'a basınca Ekrana file 1'in içeriğini bu şekilde print ediyor. Linux'ta script yazarken sıkça kullanacağımız komutlardan birisi olacak. Bir diğer komutumuz cp, yani copy. Bu komut şu şekilde çalışıyor. Cp yazıp kopyalamak istediğimiz dosya ismini yazıyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Eğer direkt bulunduğumuz dizinde kopyalamak istiyorsak hemen burada başka bir isim yazıyoruz. Mesela file 2 diyelim. Enter'a bastığımız zaman file 1'i komple kopyaladı ve file 2 olarak yine bu bulunduğumuz desktop'a yapıştırdı gibi bir şey oldu. Şimdi ls komutuyla birlikte gördüğünüz gibi file 1 vardı. File 2 buradaki copy komutuyla birlikte oluştu. File 2.txt zaten ilk başta yarattığımız dosyalardandı. Şimdi file 2'nin içeriğini okuyalım. Yine cat komutuyla birlikte. Gördüğünüz gibi file 1 ile tamamen aynı. Şimdi copy komutuyla eğer kopyalamak istediğimiz dosyayı farklı bir dizine atmak istiyorsak onu da şu şekilde yapacağız. Mesela ben şu anda Home Ubuntu Desktop altındayım ve file 1'i Ubuntu altına kopyalamak istiyorum. İlk önce bir Ubuntu dizinin altına gidip orada ne olduğunu tekrar hatırlayalım. Şimdi cd komutunun bir üst dizine gitme özelliğini gösteriyorum. Cd boşluk iki nokta yapıp Enter'a basarsak tekrar çalıştığımız dizine bakalım. Gördüğünüz gibi bir üst dizine geçmiş olduk. Yani desktop'tan Ubuntu'ya çıktık. Bunu da iki noktayla yapıyoruz. Burada olan dosyaları yeniden hatırlayalım. Bu şekilde bizim aslında home folder'ımız burası. Şimdi ben tekrar desktop'a gideyim. Cd komutuyla desktop'a gidiyorum. Buradaki dosyalara bakalım. File 1'i Home Ubuntu Desktop altındaki file 1'i Home Ubuntu altına kopyalamak istiyorum. Bunun için de yine cp komutuyla dosya adımızı yazıyoruz. Boşluk. Tıpkı cd ile bir üst dizine gider gibi 2 nokta slash diyorum ve buraya yeni bir isimle kopyalanmasını istiyorum. Mesela file 3 olsun. Enter diyorum. Şimdi tekrar bir üst dizin olan Ubuntu dizinine gidip orada ne durumda bakalım. Ls diyorum. Gördüğünüz gibi file 3 buraya geldi. Bunu ekrana print ettiğim zaman içeriğinin tamamen file 1 ile aynı olduğunu görebiliriz. Şimdi de move komutunu göreceğiz. Move copy'den farklı olarak bir dosyayı veya klasörü kopyalamıyor. Bunu tamamen öbür tarafa taşıyor. Aslında Windows'taki kes yapıştır gibi. Bu komut da MV harflerinden oluşuyor. MV deyip dosya adımızı yazıp boşluk, taşımak istediğimiz yeri yazıyoruz. Mesela Bunu desktop'a atmak istiyorum. Yeni bir dosya ismi yazmak zorunda değiliz. Bu şekilde taşırsak file 3 olarak desktop altına gidecek. Enter diyorum. Şimdi dizinimi değiştirmeden Home Ubuntu altında artık file 3 diye bir dosyanın olmadığını gördüm. Şimdi desktop klasörüne gidelim. Burada ls dediğimiz zaman gördüğünüz gibi file 3 buraya geldi. Şimdi de silme komutunu göstereceğim. Rm yani remove. Rm komutunu yazıp boşluk silmek istediğimiz dosyanın ismini yazarsak mesela file2.txt isimli dosyayı silelim. Enter dediğimiz zaman dosyamız siliniyor. Tekrar ls komutuyla dosyaları listeleyelim. Gördüğünüz gibi file 2 artık bu listede yok. Şimdi buraya kadar ilk 10 temel Linux komutunu görmüş olduk. Şimdi 5 tane de basit ama kullanışlı komut göstereceğim. İlki clear komutu. Bu komut çalıştığımız terminalin ekranını temizliyor. Ve yeni bir başlangıç yapabiliriz. İkinci komutumuz history. Bu da bu terminalde çalıştırılmış geçmiş komutların listesini veriyor. Gördüğünüz gibi ilk andan şu ana kadar çalıştırdığımız bütün komutlar burada. Eğer geçmişte çalıştırdığınız bir komuta bakmak isterseniz history komutu gerçekten çok kullanışlı. Bazen hayat kurtarıyor. Date komutuyla birlikte işletim sisteminde ayarlı olan saati görebilirsiniz. Eğer internete bağlı ve ayarları yapılmış bir işletim sistemi ise güncel saat ve tarih ayarlarıyla çalışıyor oluyor. Clear'la sayfamızı temizleyelim. Bir diğer komutumuz man. Man komutu Linux'taki diğer komutların ne işe yaradığını öğrenmek için kullanılıyor. Ve bu komutların aslında readme dokümanının çıktısını veriyor. Mesela man ls deyip enter dediğimiz zaman bize ls komutunun dokümanını veriyor. Ne işe yaradığı list directory contents'ten geliyor. Ve önümüzdeki videolarda işleyeceğimiz parametrelerle ilgili bilgileri içeriyor. Çıkmak için Q'ya basıyoruz. Ve son olarak echo komutu. Bu da gerçekten çok önemli bir komut. Echo komutu komutla birlikte verilen text'i terminal ekranına basan bir komut. Mesela echo hello deyip enter yaptığımız zaman gördüğünüz gibi bu komutun tek işlevi şuraya yazılan text'i output olarak terminale basmak. Echo world deyip enter dediğim zaman gördüğünüz gibi world'de bastı. Bunu tek cümle olarak da yazabilirim.
Echo komutu size çok basit gelmiş ve bu ne işe yarıyor ki diyebilirsiniz ama bu gerçekten çok kritik ve işlevsel bir komut. Bu ekrana çıktı özelliğini kullanarak yeni bir dosya yaratabiliyorsunuz veya bir dosyanın içini editleyebiliyorsunuz. Bunları önümüzdeki videolarda görüyor olacağız. Bu video ile birlikte Linux'a giriş yapmış olduk. Temel 15 Linux komutuyla command line üzerinde bazı çalışmalar yaptık. Bir sonraki videoda da yine Linux komutlarıyla ilgili çalışmalarımız devam edecek. Hem yeni bazı komutlar göreceğiz hem de bu Linux komutlarına parametre nasıl verilir, bununla ilgili bazı örnekler göstereceğim. Görüşmek üzere.